Evet, mevsimi gelmişken bamyalarımızı pişirelim. Başlarını kopartın böyle. Bir tane de limonu <laughs> suya sıktıktan sonra bamyayı içine atın, karıştırın. Soğanı güzel cülyen cülyen kesin.
Her gün bamya yemez ama.
Zeytinyağıyla soğanı iyice bir kavurun. Bir kaşık da şeker tozu dökmez lazım. Ee, güzelce kavurduktan sonra bunları arkadaşlar üzerine suda beklettiğiniz bamyaları dökün.
Cem Yılmaz bamya yerse intihar etmez.
Sonra e, tuzunu da ekledikten sonra kapağını kapatın. Kendi suyuyla azıcık dinlensin. <laughs> Sonra bir su bardağı su. <laughs> Ayrı bir kasede de bir kaşık unla limonun suyunu çırpın.
Bana ne?
<laughs> Ve birleştirin. Um, böyle işte. Biz Erzurum'da böyle pişiririz bamyayı. Dereotu atacaksınız üstüne. Maydanoz değil. <laughs>